Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk hepinizi. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hercai dizisinin yıldızı Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler geldi. Ebru Şahin yeni tatil görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. Şahin birbirinden özel karelerini Instagram hesabının story bölümünden sevenleriyle bölüştü. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.